Allah Allah, bu nasıl kamera ya? Nereden çalışıyor? Tuşları da yok bunun. Değişik bir kameraymış. Acaba şuna bastığımız zaman... Anam çektim. Bir şey çektim. Anam YouTuber olacağım. Arkadaşlar bir şey çekiyorum şu anda. Çekilin. YouTuber geliyor. Arkadaşlar ilk videomu çekiyorum şu anda, çok heyecanlıyım. Acaba YouTube'a yüklediğim zaman kaç tane abone gelecek? Ama benim ilk video için bir tane konu bulmam lazım. Böyle boş boş çekemem. Aha, stop tabelası. Arkadaşlar stop tabelasının karşısına geldim. Şu anda inanılmaz bir şekilde çekiyorum ve stop tabelası şok oldu. Ya şu anda ilk videom için çok saçma bir konu buldum arkadaşlar. Gittim onu çektim de bu video tutmaz ki ya. Arkadaşlar en azından bir 100 izlensin bari. Neyse hemen gidip kurgulayayım. Ben bunun altına müzik koyarım. iki tane efekt koyarım. Bir tane de komik video koydum buydu. Efsane olur, video izlenir. Şu bilgisayarda değiştirmem lazım. Çok kötü arkadaşlar. Photoshop'u bile zor açıyor ya. Hemen şuradan programımızı açalım. Videonun başlangıç kısmını otomatik olarak ekleyeyim. Altına bir tane müzik koyayım çünkü komik olması lazım. Heh, bu müzik güzel. Birazcık dinleyeyim.
والله شكلي حبيتك يا قلبي لك يخرب بيتك.
Oo, süper oluyor valla. Tamam, şuraya da hemen videoyu beğenmeyi, abone olmayı ve bildirimleri açmayın kısmını koyayım. Arkadaşlar bugün efsane bir video yapıyoruz. Onun için videoyu beğenmeyi, abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Heh, bu da güzel oldu. Lan tam yerine oturdu ha. Şimdi videoyu daha komik bir hale getirmem lazım. Onun için birazcık geçiş efekti vereyim. Tamam, bu kadar yeterli bence. Şimdi videoyu hızlı hızlı bitirelim. Ama son kısma bir tane komik bir şey koymam lazım. Kedili köpekli bir şey olursa daha güzel olur. Şunu bir izleyin bakayım. <laughs> Gülmeyeceğim. Gülmeyeceğim. Nasıl düştü lan o? Tamam, bu çok güzel oldu. Artık videomuzu bitirebiliriz. Hemen şuradan export diyoruz arkadaşlar. Video başlığı. Oğlum en çok zorlandığım kısım buraya. Stop tabelası şok oldu. Bence başlık vurucu oldu. Çok izlenebilir. Oh, videomuz bitti. Şimdi buraya bir tane de küçük resim yapalım arkadaşlar. Ondan sonra hemen ilk videomuzu yayınlayacağız. Şuradan Photoshop'umuzu da açalım. Çok iyi tasarım yaparım ha. Şuraya hemen bir tane karakterimizi koyalım arkadaşlar. Şöyle ellerim yukarıda olsun. Şaşkın bir şekilde. Niye şok tabelasına bakıyorum çünkü. <laughs> Oğlum ya bu neymiş böyle. Hemen şuraya bir tane ok işareti. O kim la? Tamam olsun arkadaşlar. Bu da buraya koyalım. Ne olduğunu da bilmiyorum ama. Bence gayet dikkat çekici oldu. Şöyle yapalım. İsmimizi de koyalım hemen resmimizin. Evet. Stop. 1 2 4 8 5 4 3 1 2 Akazakaya Dayda. Anlaşılır ve unutulmaz bir isim oldu. Ve YouTube panelimizi açalım. Şu anda çok heyecanlıyım arkadaşlar. İlk videomuzu koyacağız. Şuna bak, 0 abone diyor. Çok üzgünüm ya. İlk yıllarıma gittim şu anda. Hemen şuradan upload diyor. Tamam. Şok tabelası MP3 arkadaşlar. Bunu seçtik. Şuradan da fotoğrafımızı seçelim. Oğlum fotoğrafın ismi niye böyle olmuş? Ve yükledik. Anam. Çok heyecanlandım. Şu anda ilk fotoğrafımızı yükledim. 4, 5, 6. Oğlum izlemelere bak nasıl yükseliyor. Arkadaşlar 10 kişi izledi şu anda, çok mutluyum. Hemen gidip yeni videolar çekmem lazım. Sonra abone kazanmam lazım. Ondan sonra da kamerayı değiştirmem lazım. Şuna bak ya, kaçından kalma bu kamera. Hafızası da çok küçük. Ayrıca bilgisayarım da çok kötü. Evim de çok kötü. Oğlum ben de nasıl YouTuber olacak ya? Hiç sanmıyorum ama deneyeceğiz. İlk koyduğum video 59 kere izlenmiş ama hiç abone gelmemiş. Yuh ya, neden abone gelmedi ki? Daha güzel kışkırtmalı bir video çekmem lazım. Aha, dev kamera. Arkadaşlar çekeceğim videoyu buldum. Kışkırtma yapacağım çünkü hem çok izlenir hem de çok abone gelir. Ne yapıyorsun lan dev kamera?
Oğlum çekemiyorum bu video. Ne yapıyorsun? Ana gitti la adam. <laughs> Arkadaşlar kışkırtmama dayanamadı. Çok meşhur olacağım, çok meşhur olacağım. Hemen gidip arkadaşlar videoyu montajlamam lazım. Şöyle evimize girelim. Evi kütü bilgisayarımız. Buraya da oturalım. Koltuk falan iyice yırtıldı ya. Değiştirmem lazım bunları. Hızlıca yapalım. Bu videodan çok umutluyum arkadaşlar. Kesin var ya güzel bir şey olacak. Hemen dev kamera kışkırtma. Bu videonun en az 38.000 izlenmesi var arkadaşlar. Hemen okey diyelim. Şuradan kapatalım. Küçük bir tane de photoshop yapalım. Geçi benim elimde hazır bir tane fotoğraf vardı sanırım arkadaşlar. Hemen panelimizi açalım. Şuradan upload deyip seçelim. Evet, fotoğrafımız varmış. Yükle. <laughs> Arkadaşlar çok merak ediyorum acaba kaç tane abone gelecek. Oğlum ya hadi çok izlenmesi lazım. 30 dolar geldi. İyi iyi, güzel izlenmeye başladı. Gelsin aboneler, gelsin paracıklar. Oğlum izlenme oluyor, abone neden gelmiyor ya? Şuna bak, hala 0 abonem var. Arkadaşlar bir kişi bari siz abone olsanız ya. Hemen aşağıya gidin, abone ol tuşuna basın. Ben de o arada gideyim kamera fiyatlarına falan bakayım. Bilgisayarı da değiştirmem lazım. Kamerayı da değiştirmem lazım. Şöyle girelim bakalım neler varmış. Şu anda bizim 30 dolarımız var. 30 dolara hiçbir şey yetmiyor. 50 dolar diyor. Oğlum en kötü bilgisayar. Ha, 6 dolara var. 6 dolar da almam ya. 8 dolar diyor. Bu benim bilgisayar. Aa, 18 dolar diyor. Güzele benziyor la bu. Bunu alsam ki. Tamam arkadaşlar bunu alalım. Şimdilik bununla idare edebiliriz. 12 dolarımız kaldı. Ona da bir tane kamera alayım. Bakalım bakalım bunlar çok pahalı. 380 dolar diyor. 42 dolar diyor. Oğlum bir tek bunu mu alabiliyoruz? Onu da alamıyoruz. 12 dolar. Aa, tam 12 dolar ediyor. Arkadaşlar bu nasıl kamera lan? Oha, kamera aldım. Değişik bir kameraya benziyor. Oğlum bu ne lan? Boru gibi bir şey. Allah. O ne lan, saat mi aldım ben? Ha güzel, tamam, beğendim arkadaşlar. Yeni kamera kameradır. Hemen evimize gidelim, bilgisayarımızı koyalım. Ondan sonra yeni çektiğimiz videoyu yaptıktan sonra bakalım kaç tane abone gelecek. Şunları değiştirelim bir hızlıcana. Ben duvarları nasıl büyüttüm ya. Neyse arkadaşlar, yeni aldığımız bilgisayar neredeydi? Şu. Tamam güzel. Şunu şöyle şuraya koyalım. Köşeye böyle bir yer yaptım. Çok saçma oldu lan bu. Neyse tamam, sandalyemizi koyalım. Bir tane de sandalyemiz var zaten. Fakir sandalyesi. Burada buraya koyalım. Sandalyem çok berbat ya. Her tarafı yırtılmış. Olsun arkadaşlar, böyle böyle zengin olacağız artık. Hemen şunları açalım. Hızlı bir şekilde videomuzu yapalım. Yok artık, nasıl export aldı? Bilgisayara bak, kötü diyordum arkadaşlar. Bayağı hızlı çalışıyormuş. Hemen Photoshop'umuzu da açalım. Böyle bir hız, böyle bir tasarım yeteneği yok ya. YouTube'u açalım, panelimize bakalım kaç abonemiz var. Hala sıfır ya. Oğlum iki tane video yükledim, o kadar izlendi. Neden hala sıfır abonem var? Çok üzülüyorum. Şuna bak, her koyduğum videoda para kazanıyorum ama ben para istemiyorum ki ya. Abone istiyorum. Çok da izleniyor. Şuna bak, hala sıfır abone var. Oğlum bir kişi abone olsana ya. Oh be, hele şükür sonunda abone gelmeye başladı. Bari bu videoda 1000 aboneye kadar çıkayım. Benim acilen bir tane YouTuber koltuğu almam lazım. Belim ağrıyor ya. Bakalım bakalım burada nasıl şeyler varmış arkadaşlar. Oo, koltuklara falan bak. Abi bu nasıl bir koltukmuş böyle? Yok artık, ben bunu alamam ki, çok pahalı herhalde. Şunlar ne kadarmış? Bende 54 tane elmas var arkadaşlar. Bunlar da 1000 elmas. Allah'ım bunu da alamayacağım ya. <laughs> Arkadaşlar yine kötü koltuğumla uğraşacağım ben. Anne ne dedi la bu? Bana bir şey mi vermek istiyor? Evet diyelim. Oha koltuk, YouTuber koltuğu. Bana koltuk verdi. Kardeşim benim, çok sevindim. Artık böyle böyle YouTuber odamı tamamlayacağım arkadaşlar. Koltuğumuz da geldi. Şunu bir değiştireyim. Şuna bak, her tarafı yırtılmış ya. Hemen nerede sandalye? Şunu bir çıkartalım arkadaşlar şuradan. Oh be, rahatladım valla. Yeni sandalyemizi de koyalım arkadaşlar şuradan. Çok güzel. Hemen şuraya koyalım. Çok tatlı oldu la. Vallahi çok hoşuma gitti arkadaşlar. Ben birkaç tane de köpük almıştım. Onları da arkaya koyalım hemen. Ses yalıtımı önemli. Komşuları rahatsız etmemek lazım. Şöyle bir tane buraya. Tamam, hepsi güzel. Son olarak da şunu koyalım. Tamam, artık video yapabiliriz. Yeni videoma bir tane güzel bir isim bulmam lazım arkadaşlar. Hemen videomuzu hazırlarken düşüneyim düşüneyim düşüneyim. Bence yeni sandalye.
Tamam, çok izlenir. Hem yeni hem sandalye. Panelimizi açalım bakalım kaç tane abonemiz var. Oo, 34 tane abonemiz var. Arkadaşlar 34 kişi gelmiş. Kimler bunlar? İsimlerinizi verin. Hemen upload diyelim. Şuradan şunu seçelim. Yeni sandalye. En çok izlenecek videom bu olacak kesinlikle. Ama artık hızlanmamız lazım. Bir tane abone olamadım ya. Sabahtan beri uğraşıyorum arkadaşlar dedim. Bir tane abonem olmadı benim. 34'te kaldık. Şuna bak, 38 olmuş. 4 kişi daha gelmiş. Güzel. Hemen şurada kapasiteyi arttıralım kalan paramızda. Ondan sonra birazcık daha video çekip paramızı biriktirelim arkadaşlar. Benim daha farklı değişik konseptler çekmem lazım ki daha fazla izlensin. Acaba ne çekeyim? Aa, şey mi yapsam? Dans videosu. Arkadaşlar dans videosu çekeyim. En çok onlar izleniyor. Ver müziği.
Babi oyunda, Babi oyunda, Babi çark görevleri kutuyla. Hebele hübele her şeyimiz yolunda. Abone ol, like at, gel Babi oyunda.
Aha, şarkımız da süper oldu. Bu videoya en az 1000 tane like gelir arkadaşlar. Pardon, 10.000 tane ya da 100.000 tane like gelir. Like atın oğlum la. Evet, şarkımızı yükledik. Şu anda 360 dolarımız oldu. Artık kamerayı falan değiştirmemiz lazım. Çünkü daha çok çekmem lazım. Öbür aldığım kameraların harici diskleri çok az arkadaşlar. Onun için video sığmıyor ki. Video çekemiyorum. Şu 99 dolar diyor. Yok la, bunlar ucuzmuş ya. Bunu mu alsam ki? Tamam, şimdi ilk bunu deneyeyim arkadaşlar. Çünkü bilgisayar da almam lazım. Şuradan hangi bilgisayar alayım? 141 diyor. Buna 244 diyor. Bu 589. Şunu almayayım. Arkadaşlar şu bir ucuz alayım. 3 ekranlıymış, ne güzel. Şimdi efsane oldu. Bakalım şöyle bir kameramıza arkadaşlar. Allah, ona lan sopa gibi kamera. <laughs> Artık zamanın zamanı geldi arkadaşlar. Ben birazcık seriye bağlıyorum. Let's go.
1, 2, 3, 3.
Anam başım döndü lan. Oğlum nasıl bir video çektim ben? Hemen girelim arkadaşlar montajcığımızı. Hayda, nereye gittik lan? Oğlum bu nasıl ev böyle? Oğlum adamların ne güzel evleri var. Kimin evi bu? Babi oyunların evi mi lan yoksa? Her tarafı kaplamış, güzel güzel bilgisayarlar koymuş, dolabı var, yatağı var. Benim hiçbir şeyim yok ya. Bir tane kötü dolabım var. Hatta ne dolabı? Dolap bile yok. Bilgisayarla kötü bir tane sandalyem var. O da hediye geldi. <laughs> Arkadaşlar ya gittik de nereye gittik? Ben şu kendi evime gireyim. Buyur eve bak. Arkadaşlar az önce gördüğüm evse bu ne ya? Bomboş ya. Hiçbir şey yok ki. Sandalyem var sadece. O kadar uğraşıyorum, video koyuyorum. 174 tane abonem var. Fakirlikten ölüyoruz ya. Neyse şuraya oturayım da arkadaşlar <laughs> diğer videoyu yapayım. Bu videom birazcık hüzünlü olacak. Yapıştır. Bitti mi? Bitti. Tamam arkadaşlar, export yapıyorum. Videomun ismi Yorgun Yıllarım.
Kapanmaz yarayım, gece gündüz kanarım, göz göre göre yandı yıllarım.
<laughs> Tamam, kendimi de acındırdım. Şu anda çok beğeni gelir buna. Acındırmayı seviyorum arkadaşlar. Acitasyon her zaman iyidir. Küçük resmimizi de yapalım. Şimdi var ya en az 1000 tane abone gelecek arkadaşlar. Oo, çok güzel oldu. Hemen yükleyelim arkadaşlar. Yorgun Yıllar resmimizi de koyduk. Oh, izlenmeler geçsin, izlenmeler. Çok güzel arkadaşlar. Nasıl izleniyor şuna bak. Ben bu işi biliyorum ya. Vallahi var ya ben bu işi biliyorum. 1268 dolarım oldu arkadaşlar. Ben şimdi gidip buna bir tane kamera alacağım. Ondan sonra bir tane de efsane video çekeceğim. Ondan sonra da videoyu bitireceğim. O zaman 1000 abone kesin olurum. Şu anda 300 aboneyiz. Bakalım bu kadar paraya neler alınabiliyor. Hemen bir tane bilgisayar alalım arkadaşlar. Şurada bilgisayarlar var. Oğlum çok pahalı ya bilgisayarlar. Şuna bak, 5000 diyor. Kameralar 1400, 3500. Abi bunlar da çok pahalı. Şuraya kadarmış 842. Aa, bu güzele benziyor. Tamam, bunu alalım arkadaşlar.
Taktık, paramız kalmadı. Kalan parayla kart hafızasını arttıralım arkadaşlar. Şimdi çok iyi oldu. Oo, 11.000 hafızamız var. O zaman çekelim videomuzu. Merak ettiğim bir konu var. En pahalı bilgisayarla kamera ne kadarmış bakayım bir. 33 milyon mu? <laughs> Oho, oğlum 33 milyon ne diyorsun lan sen? Ben o kadar parayı nerede bulayım arkadaşlar? Yuh, yanındaki de 13 milyon. Kamera ne kadarmış? 47 milyon. Oğlum 47 milyon kamera mı olur ya? Hayır zaten benim 47 milyon dolarım olsa niye YouTuber olmaya çalışayım? Paramı alırım, harcarım, geçerim ya. Bir de arkadaşımın dans ederken çekeyim kardeşim. Ha şöyle güzelce dur kardeşim. Ha şöyle şöyle dans et. Çok güzel. Birazcık da sağdan, azıcık da şuradan çekeyim. Kıvrak ol, ayaklar falan olsun ha. Şöyle dön, güzel güzel hareketler yap. Ah çok güzel, birazcık da yakın çekim alayım. Gülümse, bozma, maskeni çıkarsam mıydı ya? Neyse, bu video var ya en az 2 milyon izlenecek. Benim sayemde meşhur olacaksın, haberin olsun. Kayıt bitti. Teşekkürler, teşekkürler kardeşim. Hemen videoyu yükleyelim arkadaşlar. Artık 1000 abone olmak istiyorum ya. 424 abone olmuşum. Bundan sonra da hızlanacak inşallah. Hop yapıştır. Müthiş oldu. Yükle kardeşim. Oh kesin paracıklar. Bakalım abonemiz ne kadar olmuş. Arkadaşlar şu anda 823 abonemiz var. Oha, 1000 aboneye gelmek üzereyiz. Müthiş. 4500 dolar da paramız var. O zaman ben bu parayı bitireyim arkadaşlar. O sırada zaten 1000 abone oluruz. Bakalım bakalım bu paraya neler alabileceğiz arkadaşlar. Şöyle girelim, kameramızı değiştirelim. Bilgisayar değiştirsek mi ki? Oğlum bilgisayarlar çok pahalı ya. 2000 dolar diyor. Ulan ne kadar zam gelmiş. 5000 diyor. Bunu alamıyoruz arkadaşlar. Şu anda eksik zaten. Şunu alsam bir işe yarar mı? Tamam, ben bunu alayım bari. Tamam arkadaşlar, parayı harcamak maksat. Şuradan da kameradan şu ediyor sanırım herhalde. Sarı. Bunlar 3000 olduğuna göre. Tamam, bunu da alalım arkadaşlar. İyi, en azından belli bir seviyeye kadar yükseldik. Şu anda da 955 abonemiz oldu. Şunu da arttıralım arkadaşlar. 1000 aboneye gelmek üzereyiz. Çekilin yoldan, 1000 aboneli YouTuber geliyor. Arkadaşlar şu anda 980 olduk. Az kaldı. Çok az kaldı arkadaşlar. 1000 abone olduktan sonra videoyu bitireceğim. <laughs> Vallahi çok güzel gitti. İzlenmelerimiz de güzel gidiyor ya. Ama var ya çok zormuş hakikaten. Ve 1000 abone olduk. Arkadaşlar şu anda 1002 aboneyiz. Çok güzel. Şöyle yukarı doğru bir yere çıkayım arkadaşlar. Ondan sonra da videoyu bitireyim. Güzel bir tane tepe bulacağım diye sabahtan beri dolaşıyorum. 100 tane daha abone geldi arkadaşlar. Tamam, burası güzelmiş. Oh be. <laughs> Arkadaşlar buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Eğer bu serinin devamının gelmesini istiyorsanız like atın. Sağdan soldan çıkan videoları izleyin. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.
Babi oyunda, her şey yolunda, eğlence dorukta, milyon olunca. Her şey sizinle, her şey sayenizde, Babi oyunda, kocaman ailemizde. Anam.